Bakalım Menekşe Hanım'ın pamuk elleri hangi gelinin ismini seçti? Emsal mi? Nursima. Açıyorum. Açtım. Emsal. Buyurun. Buyurun lütfen, kayınvalideyi de alalım.
Tebrikler.
Evet, hemen takdim edelim. Buyurun Hacer Hanımcığım. Tebrik ediyoruz. Menekşe Hanım'ın pamuk elleri çekti vallahi sizi.
Teşekkürler.
Bugün çeyreği kazandım. Kurayla da olsa kazandım. Çünkü bugün Antalya'nın yemeği vardı. Benim çeyreği muhakkak almam gerekiyordu ve kazandım.
Aslanım ben biraz önce duygulandım. Bunun sebebi de kayınvalidemin geçmişte altın takılmaması. Ben bunu o yüzden kayınvalideme takmak istiyorum bugün. Hala da çünkü duyguluyum bu yüzden. Kayınvalideme çok üzüldüm. Kayınvalideme ben o zaman çok küçüktüm. Ama şimdi takmak istiyorum.
Ay yerim ben sizi. Tüylerim diken diken oldu. Öp bari elinde. Ay bak.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Ay ay.
<laughs> Biraz geç oldu ama.
Nursima, burada da senin adın var, göstereyim yavrum.
Gel.
Zaten Antalya yemeğiydi. Gelinime çok güveniyordum. Kura da olsa çeyreği biz kazandık.